Bugün yeni bölümümüze hoş geldiniz. Bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Böyle yaptığımız bir evi göstereceğim size. Ama Ömer gelemedi kuzenlerinden dolayı. Ee, kuzenleri geldiği için yanımda olamadı ama ben size onun bazı güzel tasarımları vardı. Ona beraber göstereceğim. Önce aşağı inelim. Ee, içeri girdiğimizde ee, öyle bir raf görürsünüz böyle ayakkabıları koymak için. Öyle bir yer yaptım. Şurayla şura oraya uyuşmamış. Şöyle düzeltelim arkadaşlar. Böyle raf koymak. E, bura Ömer'i tasarlı. Bura full şu an baktığınız yer full Ömer'in. Ömer tasarlıyor. Gerçekten güzel yaptı. E, burayı ben yaptım, düzenledim. E, yaşayan kişinin e, kitap okuması, dinlenmesi için bunu koydum. E, ondan sonra burada küçük bir mutfağımız var. Ee, böyle bir yer işte görüyoruz. Sandık var. Böyle karıştırma makinesi olarak sayıyorum. Ee, sonra çıktığımız dışarı yukarı çıkıyoruz. Ee, ilk girdiğimizde banyoyu görüyoruz. Banyoda su hazır. Böyle çok yükseğe çıkıyorsun. İniyorsun, yıkanıyorsun. Onun gibi. Ee, lan takıldı. Evet, yan tarafa gittiğimizde de e, tuvalet görüyorsunuz. Hem sifon hem e, açma kapama. Gerçekten bunu iyi düşündüm. Diğer evimde de aynısı var. Gerçekten iyi bir şey bulmuşum. Bura benim odam arkadaşlar. Odamda böyle arkadaşlarım gelince oturmak, içki içmek falan. <laughs> Kafayı bulayım yani, anlatabiliyor muyum? Evet. Sonra burada da ders çalışmak için yaptım. Yağmur yağıyor, sellere ki Allah'ım kutu dışarı bak, dın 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 dın. Lan aşağı in. La la la. Uyuyalım mı arkadaşlar? Burada yatağım gördüğünüz gibi yanımda iki tane komik değil sayılacak sandıklar var. Kafamın ucunda hemen tablolar var. Şöyle güzel bir yer yaptım. Bana göre güzel ama size göre nasıl? Arkadaşlar abone olun lütfen yani. Abone az. Ben elimden geldiğince sizi eğlendirmeye çalışıyorum. Mesela şu an iki yaptığım gibi. Ee, montajlar olacak arkadaşlar bu arada. Ee, imkanım var yapmaya. Araştırıyorum, yapıyorum, introyu falan yapıyorum. Burada bir evin e, evde yüzmek için falan e, böyle yaptım. Burada da havlu falan olur diye. Burada da sıkılınca böyle Oynar diye yaptım. Ee, arkadaşlar Ömer gelemedi. Dediğim gibi kuzenleri geldi. Yanımdan ayrılmak zorunda kaldı. O yüzden ee, yardım ettiği için yani evi dışını ben tasarladım. İçini beraber yaptık. Ee, Ömer'le evlerimiz üst üste. Yani ben alttayım, o benim üstümde. Anlamadığımız halde online oldu. Hiç anlaşılmadık bir şekilde. Mesajlaştık e, Minecraft'ta. Sonra Messenger'dan konuşmayı açtık. Nasıl oldu anlamadım falan dedi. Ben de bilmiyorum. Ben oyun açtığımda Oğulcan yazdı dedi. E, ben de girdim dedi. Sonra yukarıda Ömer Eren Yanar join the game yazdı. Hiç yani ben de dışarı çıktım baktım Ömer. Ömer nasıl girdin dedim, şuradaki görüyorsunuz şundan. Dedi. Ne haber yazdı. Önce yazdı. E, bilmem dedi. Sonra Messenger'dan be, e, beni aradı. Ne, ne oluyor, nasıl girdin falan dedi. Bize nasıl olduğunu anlamadık. Arkadaşlar bir de introyu yaptım arkadaşlar. Ee, o yüzden de e, telif e, telif hakkı değil de şu an uydurdum iyice. Deniyorum. Yüklemiyor sonuna kadar. Bunu araştıracağım ama kesin onu yapacağım. Zaten e, on saniyelik bir intro. Çok da tabii intro, intro uzun olmayacak. Arkadaşım Arda var, e, Emirhan da var. Onlar bana yardım edecek intro yapmakta. Onların da kanalı var. Ama kanalların adını şu an hatırlamıyorum çünkü farklı bir isim. Whispers Brother. E, evet. Whispers Brother. W Whispers yazın. Brother yazın. Çıkar. Ee, bir de Berkan Karaman diye sınıf arkadaşı var biliyorsunuz. Clash of Clans size demiştim. Onun da kanalı var. Ona da abone olun. Ee, Berke dedi ki beraber online oynayacağız dedi. Arkadaşlar yarın online atacağım. Tık. Ama yarın beraber gelemiyoruz kurslarımızdan dolayı. Ee, artık bir dahaki cumartesine tabi uzun ama online kesin gelecek. Kesin. Mahmut Oğuz var biliyorsunuz. Ee, onların evinde toplanıyoruz. Onunla Minecraft. Belki ben. Online çekeceğiz. Büyük bir beğeni gelmesini istiyorum ve abone olun lütfen. Ee, son olarak diyeceğim şu. Ee, gerçekten e, Videolarımı elimden geldiğince çok atmaya çalışacağım. Siz biliyorsunuz video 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 video. Gerçekten elimden geldiğince çok ama çok atmaya çalışacağım. Elimden gelirse beş video da atarım ama tabi o kadar da yapacak şeyimiz yok. O yüzden son olarak like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.